Selam arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir duyuru yapacağım. Bakın önümde Datafrog ürünleri var. Zaten bu R otuz altı S'i biz coşturduk. Biliyorsunuz yurtdışından alışveriş yapılamadığı dönemde bunların alınabildiğini göstermiştim. Hala da satılıyor. Satın alanlar var. Datafrog'un sitesinden birçok kişi, hatta binlerce kişi aldı. Sonra şu ürünü de inceledik. Araya telefon koyuyorsunuz bu şekilde. Telefonu böyle gamepad'de bir el konsoluna çeviriyor. Dediğim gibi incelemesi var kanalda. Şu gamepad, bunu da birçok videoda kullanıyorum. Hatırlayanlar vardır. Çok beğendiğim bir gamepad. Buna harici bir böyle inceleme çekmemiştim. Ama dediğim gibi beğendiğim, şuralarda işte R G B aydınlatması vesaire olan güzel bir gamepad. Bunu işte Android'de kullanabiliyorsun. Windows'ta kullanabiliyorsun. İstersen Mac'te kullan. Şimdi arkadaşlar R otuz altı S beğendiğimiz, sevdiğimiz retro ev konsolu. Bunların işte farklı farklı işte renkleri vesaire oluyor. Ben bunlara işte özelleştirme nasıl yapılır vesaire onları da göstermiştim. Her şeyi bunda da yapabilirsiniz. Bunlar zaten Datafrog'un ürünleri. Ama neden bu duyuru önemli? Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bunları şu anda Hiremco getirdi Türkiye'ye. Türkiye'de garantili bir şekilde satmaya başladı. Hiremco nokta com nokta tr üzerinden bu ürünlere sahip olabiliyorsunuz. Avantajları nedir? Bir tanesi söylediğim gibi garanti. Bunların hepsi şu anda iki yıl garantiyle satılıyor. Diğer türlü ne oluyordu biliyor musunuz? Şimdi Datafrog'dan alıyorsun. Datafrog arkasında durmuyor demiyorum. Mesela adam bunu alıyor. Aldığı zaman bir sorun var. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Bana bir gün yazdılar, dediler ki ya Türkiye'den Çin'e bu cihazları nasıl gönderebiliriz? Ya dedim kargo ile gönderebilirler. Sonra bir kargo firmasına ulaştım ben, sordum, dedim nasıl gönderebilirler? Dediler ki içinde pil olduğu için o şekilde yollayamazsınız. Pili sökmeniz lazım. Yani işler biraz sıkıntıya giriyor. Zaten işte yurt dışına gönderim ücretleri falan olduğundan orada ayrı bir masraf kapısı. Yani firma da çok bununla uğraşmak istemiyor. Hiremco'ya da böyle bir gamepad lazımdı aslında. Çünkü Raktek'in gamepad'i epey tuttu. Güzel de bir gamepad'ti Allah için. Ama stok sorunu vardı. Yani stok bulamıyorlardı. Getirip satsınlar. O yüzden bana da sordular iyi bir gamepad nedir vesaire. Farklı cihazlar da var böyle daha profesyonele yakın vesaire. Ama şimdi Android T V Box genellikle Hiremco sattığı için onlara uygun bir cihaz lazım. Şimdi sen bunu satıyorsun ama bunun üç katı fiyatıyla bir cihaz satmaya kalktığın zaman ya ben cihazı bu paraya aldım der adam. O yüzden biraz fiyat dengesi de olması lazımdı. Ben de şunu söyledim. Vallahi dedim bana Datafrog'dan bu cihazlar geldi. Ben de inceledim. Bunlar benim kendi cihazlarım. Ben de inceledim. Dedim bayağı memnun kaldım yani, güzel ürünler. Mesela şu cihaz hele hala da kullanıyorum ben bunu. Bunda da son derece memnunum. Android T V Box incelemelerinde zaten görürsünüz. İşte bilgisayarda falan da kullandığım oluyor. Dedim getirecekseniz de bunları getirin. Neyse Datafrog'la görüştüler. Bunları getirdiler. Avantaj olarak dediğim gibi şu anda iki yıl garantili olarak alıyorsunuz. Bu bir.
Hızlı kargo, aynı gün kargoya veriyorlar. Çünkü kargodan birkaç kere ben de sorun yaşamıştım. Kargo firması vesaire onların hepsini toparladılar. Hızlı kargo konusunda da şu anda bir problem yok. Ben mesela bir cihaz gönderdiler geçenlerde, bir günde elime ulaştı, yani öyle söyleyebilirim. Onun dışında altı taksitle alabiliyorsunuz. İşte havale, E F T vesaire oralarda indirim olabiliyor. İşte aradığınız zaman bir Türk'le muhatap olabiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Şimdi Datafrog'dan aldığın zaman karşında Çinli var. Çeviriyle vesaire çevirip yolluyorsun. İşte orada karışıklık olabiliyor. Artık bir Türk'le muhatap oluyorsun. Şu da elinden alınmış değil. Sen yine istersen Datafrog'dan satın alabilirsin. Orada herhangi bir problem yok. Dediğim gibi aynı ürünler. Ama işte Türkiye'den aldığın zaman, yani Hiremco'dan aldığın zaman, çünkü onlar satıyor. Ne oluyor? İşte fiyatta da öyle çok böyle bir şişme vesaire yok. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Ne yapacak? iki yıl garantisi olacak. Taksitle satın alabileceksin ki enflasyonu düşündüğümüz zaman taksitle satın almak epey de bir avantajlı oluyor. altı taksit seçeneği sunuyorlar. Bence gayet güzel. Kargoya hızlı verecek çünkü bazı arkadaşlar panik atak. Mesela işte Datafrog'dan alıyor. Vallahi bana günde beş kere mesaj atıyor. Abi kargo takılmış mıdır? Gelir mi? Eder mi? Yapar mı? Ya diyorum sakin ol. Yurt dışından geliyor bu. Hani önce bir Türkiye'ye gelecek. Türkiye'den sonra sana gelecek vesaire. Bir sakin ol. Yok. Bazen stok sorunu oluyor Datafrog'da, işte yirmi yirmi beş günü bulduğu oluyor. Bazen stok sorunu olmuyor, on günde geliyor ama ben bilemiyorum ki tabii ki adamlar ne zaman stokları var <laughs> ne zaman yok. Bana sürekli soruyorlar. Abi ne zaman gelir? Sanki kargoları ben getireceğim yani. Ama işte ne yapsın, adam da para veriyor. Kolay da kazanılmıyor. Korkuyor. Ya dolandırılır mıyım? Eder miyim? Sosyal medyanın durumu da ortada. Yani herkes bir başka havada. E korkuyor. Bir şey diyemiyorum yani. Haksız da diyemiyorum. Öyle bir sorununuz da olmaz. Türkiye'den aldınız zaten faturalı vesaire bir ürün alıyorsunuz. Şimdi yurt dışından aldığın zaman adam sana garanti vermese de vermez. Onlar zaten bir yıl veririz diyorlar. İkinci yıl yok onlarda. Onu da söylemiş olayım. Ama yine tabii tercih sana kalmış oluyor. Sen ister oradan al, ister buradan al. Ben yok arkadaş garantidir, taksittir vesaire ben umursamam dersen de Datafrog'dan da alabilirsin yani. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Yarın bir gün Datafrog komple kapanır. Yani komple kapanır dediğim şu. Hani ona da bir gümrük sıkıntısı gelir. O zaman işte Hiremco'dan yine alırsın. O şekilde temin edersin. Şu anda bu ürünler var. Şu gördüğünüz gamepad şu anda herhangi bir cihaza bağlı olmadığı için kendi gücünü kesiyor. Bu gamepad'i alabilirsin. Bu işte telefonu oyun konsoluna çeviren cihazı alabilirsin. Bu da şöyle arkadaşlar, bu Bluetooth'ta çalıştığı için, yani herhangi bir şekilde bir soket olmadığı için sıkıntı çıkartmaz size. Bunda benim eleştirdiğim bir nokta vardı. İncelemeyi izleyenler hatırlar. Buradaki fan var soğutmak için. Bu fana ekstra güç vermeniz gerekiyor. Yani cihazdan gücünü almıyor. Ben onu eleştirmiştim. Yani cihazın kendi pilinden bir güç alan fan değil. Onu eleştirmiştim. Onun dışında güzel bir gamepad. Hani taşınabilir oyun konsolu yapmak için gamepad diyebilirim. R otuz altı S Hani düşük bütçeyle güzeldir. Yani ambernik vesaire alamıyorsan bu işini rahatlıkla görür. Ama retro oyunlar seviyorsan bunları alacaksın. Bazen şey çıkıyor karşıma, ben orada kafayı yiyorum. Ya adam bunu almış. Abi biz bunu ne yapacağız diyor. Ya sen bunu almadan bunun ne işe yaradığını bilmiyor musun? Ya videoda anlatıyorum. Bu retro oyun oynatır. Şimdi sana bazı yerlerde reklam olsun diyor ki G T A oynatır. O G T A beş değil. O G T A Vice City. Ha, onu söyleyeyim yani. Orada ne diyeyim sana? Bu cihaz aşağı yukarı, ben de yaşıt demeyeyim, ben biraz daha karta kaçıyorum da. Ne diyelim? yirmi yirmi beş yıl eskiyi düşüneceksin yani. Öyle düşünün. O zamanın oyunları, yani o zaman keyif aldığın oyunlardan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar sadede gelecek olursak söylediğim gibi şu anda Datafrog ürünleri şu üç cihazda başlamış durumda. hiremco nokta com nokta tr üzerinden satılmaya başladı. Çünkü herkes bu riski almıyor, onu söyleyeyim. Mesela söylüyorsun adama, diyorsun ki ya bunlar güzel ürünler. Bunları getirebilirsin, satabilirsin falan. Adam kafasına şunu kuruyor. Ya ben garanti vereceğim. Kargo ile uğraşacağım. Çünkü kargo da Türkiye'de artık ucuz vesaire değil. Sorun çıkacak, adam bana geri kargolayacak. Ben bir de onu tamir edeceğim falan. Hiç bunlarla uğraşmıyor. Vallahi hani samimi söyleyeyim size. Şimdi R otuz altı S'lerde insanlar da kurcaladığı için sorun çıkma ihtimali çok oluyor. En kötüsünden oyun siliyorlar. İşte S D kartı bozabiliyorlar vesaire. Bir kere iki kere garantiye gitse zaten bundan herhangi bir şey kar etme şansı kalmıyor firmanın. Bu risklere de girmek herkes istemiyor. Ha, ama şunu da söyleyeyim. Şu cihazı alırsın. Ben bundan herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Bunların incelemesini izleyin bakın. Onu da söyleyeyim. Ben yine aşağıya ekleyeceğim. Bunların incelemesini izleyin. Ondan sonra kararınızı verin tabii ki. Şu gamepad'i aldın. Malzeme kalitesidir, pil ömrüdür vesaire herhangi bir sorun yaşamazsın. Kablolu ya da kablosuz kullanabilirsin. Dediğim gibi Android T V Box'tır, Android T V'dir, telefondur vesaire hepsini de kullanabilirsin. Kendi üzerinden titreşim desteği de var. Onu da söyleyeyim. Çünkü bunların incelemesi var da bunun incelemesi yok. O yüzden biraz daha bahsedeyim. altı yönlü jiroskop var. Bunda mesela altı yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Pil ömrü konusunda zaten dediğim gibi bir problem olmaz. Hall effect dedikleri joystick tipleri, yani şuradaki joysticklerin tepkileri var ya, onlar vesaire de herhangi bir sorun yaşatmıyor size. Gayet bunlardan memnun kalırsınız. Hep bana soruyorsunuz ya Android T V Box'a gamepad öner diye. E ben zaten bunu öneriyordum. E şu anda Datafrog'dan önermiyoruz da işte Hiremco'dan alın diyoruz. Ha sen daha ucuz ben oradan alayım diyorsan yine al. Onda bir problem yok. Hani ben sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'den avantajlı alma şansın oluyor ya. O yüzden. Yoksa sen kendi fiyat araştırmanı yaparsın. Dersin ki yok kardeşim ben Türkiye'deki avantajları önemsemiyorum. Yine istediğin yerden alırsın. Sadece ben kendi fikirlerimi söyleyeyim. Şimdi avantajdır, fiyattır vesaire konuşuyoruz ama onu da bir netleştirelim. Mesela şunu söyleyeyim size. Siz bu gamepad'i direkt bundan örnek verelim. Datafrog'dan almak istiyorsunuz. Şu anda bunun ederi otuz iki dolar orada. Sen bunu almak istediğin zaman kartını otuz iki doları ödeyeceksin, alacaksın. Bankanın kurları bazen oynayabiliyor ama aşağı yukarı bin üç yüz T L civarında bir para vereceksin buna.
Sen bunu aldın. Bir yıl garantisi var dedik ama yurt dışı ile uğraşacaksın. Onu göze aldın. Bunu Türkiye'den alırsan şu anda hiremco nokta com nokta tr'de bu bin dört yüz doksan dokuz T L. altı taksitle falan alabiliyorsun. Sen bunu havaleyle falan almak istersen de bin üç yüz T L'ye geliyor. bin üç yüz T L yani yurt dışı fiyatına Türkiye'den de alabiliyorsun bunu. Hani ben olsam zaten yurt dışındaki parayı da tek seferde vereceksin. Eğer tek seferde vermeyi göze alıyorsan direkt olarak havaleyle bunu al, bin üç yüz T L civarına alabiliyorsun. Ne diye yurt dışı ile uğraşacaksın ki? Şimdi gamepad dışında diğer ürünlere de bakarsak onlar zaten daha da avantajlı. Örneğin mesela R otuz altı S yurt dışından alayım deseniz şu anda indirim kodlarını vesaire araya sokmadan söylüyorum. yetmiş dolar civarında bir fiyatı var. Bu da aşağı yukarı iki bin sekiz yüz elli T L yapıyor. hiremco nokta com nokta tr'de şu anda iki bin sekiz yüz T L'ye bu cihazı alabiliyorsunuz. Havaleyle falan iki bin dört yüz altmış T L civarına geliyor. İşte siz bunu ister taksitle alın ister normal alın, size kalmış. Bunun dışında mesela X üç kontrolcüyü, o telefon takılan kontrolcüyü de işte yaklaşık kırk dolara yurt dışından alıyorsunuz. O da bin altı yüz yirmi altı T L yapıyor aşağı yukarı. Bunu Türkiye'den de bin altı yüz T L'ye Hiremco'dan alabiliyorsunuz. Havale indirimiyle falan bin dört yüz T L'ye geliyor. Siz dediğim gibi yine isterseniz taksitli vesaire onları değerlendirirsiniz. Hem az önce gösterdiğim S on üç modeli olsun, hem X üç modeli olsun, hem de R otuz altı S konsol olsun, hepsinde ciddi avantajlar var. Hepsinde zaten görüyorsunuz. Unutmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. hiremco nokta com nokta tr'de beş yüz T L ve üzeri alışverişlerde kargo zaten bedava. E bu ürünlerin hepsi de beş yüz T L üzerinde olduğu için kargoyu da ödemiyorsunuz. Yani ücretsiz kargoyla satın alabiliyorsunuz. Bu da avantajlardan birisi tabii ki. Hani Datafrog'dan da ücretsiz kargoyla alıyorsunuz ama o tabii ki günler sürüyor. Bu bir iki günde elinizde oluyor. Hani yurt dışının herhangi bir avantajı kalmıyor bu durumda. Hani hem buradan garantini almış olacaksın, hem bir Türk'le muhatap olacaksın, hem kargon hızlı gelecek, istediğin gibi takibini falan yapacaksın. Dediğim gibi şu anda Datafrog'dan almanın öyle bir avantajı kalmıyor. Ha şunu da unutmayın. Şu anda Datafrog'un her ürünü hiremco nokta com nokta tr'de satılmıyor. Yarın bir gün satılabilir. Şu anda bu üç ürünle başladılar. Yarın bunlar artabilir, değişebilir. Ama şu anda hiremco nokta com nokta tr'den bunları almak çok daha avantajlı olacaktır. Size zaten net örnekte verdim. otuz iki dolar. Burada da havaleli bin üç yüz T L civarına alıyorsunuz. Ben olsam bin dört yüz doksan dokuz T L altı taksit alırım. Daha iyi. Enflasyon var. Zaten altı aya kadar kim öle kim kala. O şekilde almak bana daha cazip gelirdi açıkçası. Aldıktan sonra bunu bilgisayardır, Nintendo Switch'tir, Android'tir, iOS'tur her yerde kullan. Zaten şu ikisinin incelemesi var. Dediğim gibi bunun ve bunun incelemesi var. Bunları izlersiniz. Bunun da incelemesini kısa zamanda size yaparım. İsterseniz buna da öyle göz atmış olursunuz ama baştan söyleyeyim. Yani öneririm, güzeldir, alırsınız, hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Şu anda fiyatları da avantajlıyken değerlendirin derim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu ürünlerin hiremco nokta com nokta tr üzerinden satıldığını duyurmak istedim. Fiyat olarak da gayet güzel durumdalar. Hani hem R otuz altı S hem diğer cihazlar vesaire hepsi fiyat olarak aşağı yukarı denkler diyebilirim. Onların hepsini değerlendirebilirsiniz. Taksitle alma seçenekleri, işte havale indirimi vesaire, onları kendi durumunuza göre kullanırsınız. hiremco nokta com nokta tr'nin sitesini aşağıya zaten koyarım. Oradan da tıklayıp gidebilirsiniz. Kendiniz de yazıp bulabilirsiniz. Eğer bir Android T V Box'ınız varsa, yine Hiremco'dan aldığınız mesela Retro Plus uygulaması falan var ya, bununla mükemmelen çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Bu gamepad'i bağladığınız zaman cihazınıza ilk başta size tuşları soracak. Onlara basıyorsunuz. Ondan sonra bir daha öyle bir derdiniz yok. Kullanmaya devam ediyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamadan yıllarca kullanırsınız. Benden bu kadar arkadaşlar. Alın, güzel güzel kullanın. Yorumlarınızı da aşağıya yazın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.